Nevşehir'de kendisini telefon kamu görevlisi olarak tanıtan kişi tarafından dolandırılan kadın, jandarmanın çalışması sonucu iki yüz elli beş bin lira değerindeki para, döviz ve altınlarına kavuştu.
Şimdi yaklaşık iki gün önce kendilerini kamu görevlisi olarak tanıtıp sizleri dolandırmak suretiyle almış oldukları paraları Emniyet Müdürlüğü ve Jandarma Komutanlığı ekiplerinin ortak çalışması neticesinde yakalayarak tespit ettik. Şahıslar mahkemeye sevk edilerek tutuklandı. Bir şahıs e, adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Bugün de sizlerin huzurunda alınan, sizlerin vermiş olduğu yaklaşık iki yüz elli beş bin lira tutarında altın, döviz ve e, Türk lirasından mevcut olan paraları size bugün teslim etmeye geldik.
altmış altı yaşındaki Fatma Köse yüz on iki ihbar hattını arayarak kendini kamu görevlisi olarak tanıtan oğlunu terör şüphelisi olarak yakaladıklarını ve iki yüz elli beş bin lira vermesi halinde sorunun çözüleceğini söyleyen şüpheliye para ve altınlarını verdiğini belirterek şikayetçi oldu.
Bu paraların
Jandarma ve emniyet ekipleri eşkal ve araç bilgilerini aldığı şüphelilerin peşine düştü. Avanos-Kayseri karayolunda durdurulan araçtaki A T ve E Y telefon dolandırıcılığı ile elde edilen para ve altınlarla birlikte yakalandı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden A T nöbetçi hakimlikçe tutuklandı. E Y adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Jandarma ekipleri mağdur kadını evinde ziyaret ederek para ve altınları teslim etti. Merkez İlçe Jandarma Komutanı Jandarma Yüzbaşı Adem Akgümüş, tasnif edilen para ve altınları teslim ederken benzer dolandırıcılık yöntemlerine karşı uyarıda bulundu. Köse de teşekkür ettiği jandarma komutanına çiçek verdi.